Ezber bozan itiraf. AK Partili Kütahya Eski Belediye Başkanı Kamil Saraçoğlu açık açık söyledi. Seçimi emekliler kaybettirdi. Türkiye siyasetinde bomba etkisi yaratacak açıklama AK Parti Kütahya Eski Belediye Başkanı Kamil Saraçoğlu'ndan geldi. Haberin tamamını mutlaka sonuna kadar izleyin. Duymayan kalmasın, paylaşınız. Yerel seçim yenilgesinin perde arkasını ilk kez bu kadar net anlatan Kamil Saraçoğlu, AK Parti'nin Kütahya'da ve Türkiye genelinde seçimi kaybetmesinin asıl nedenini emekliler olarak açıkladı. Emeklilere beklentiyi karşılayan bir zam yapılsaydı AK Parti ne Kütahya'da ne de Türkiye'de bu seçimi kaybederdi dedi. Seçimin kaderini emekliler belirledi. Kıdemli Gazeteciler Gezek Grubu buluşmasında konuşan Kamil Saraçoğlu'na göre özellikle Kütahya'da sonuç son derece net. Belediye başkanlığı sadece en fazla altı yüz oy farkla kaybedildi. Belediye Meclisi ve İl Genel Meclisi'nde AK Parti birinci parti oldu. Ancak emeklilerin tepkisi sandığa doğrudan yansıdı. Türkiye'de de Kütahya'da da seçimin kaderini emekliler belirledi. yirmi bin lira ile nasıl geçinilecek? Emekli maaşlarına yapılan zammı yetersiz bulan AK Parti Kütahya Eski Belediye Başkanı Kamil Saraçoğlu çok konuşulacak açıklamasında çoluk çocuğu olan, evi kira olan bir emekli yirmi bin lira ile nasıl geçinecek, geçinemez dedi. Eski başkana göre emekli maaşı en az asgari ücret seviyesinde olmalı. Genel seçim uyarısı aynı hata tekrarlanırsa AK Parti Kütahya Eski Belediye Başkanı Kamil Saraçoğlu'ndan AK Parti yönetimine açık mesaj. Eğer emeklilerin beklentilerini karşılayacak bir zam yapılmazsa bu durum yapılacak genel seçimde AK Parti'ye ciddi oy kaybettirir dedi. Kamil Saraçoğlu yaptığı açıklamada ayrıca şunları söyledi.
Yani bizim hükümetimizin, kendimizin hatalarından dolayı biz kaybettik. Yoksa karşı tarafın çok güçlü olmasından falan değil yani.
Kesin öyle. Aynen katılıyorum.
Yani ha güçlü yerleri vardır muhakkak ama yani Kütahya gibi yerlerde, Afyon, işte farklı yerlerde biz kendi ayağımıza kurşun sıktık yani. Yani emekliye biz ısrarla ben bakana söyledim ya iki bin lira, üç bin lira ya verin şu emekliye.
Ya başka
Adaletsizlik var bak ya. Yazık yani on bin lira o zaman kimse geçinemiyor. on bin lira olan Kütahya gibi yerde yani sekiz dokuz bin lira ev kirası nasıl geçinecek adam? Adam bana direkt yüzüme söylüyor ya başkanım seni seviyoruz biz. Yani geçen dönem aday olmadın, haksızlık oldu, şimdi oldun tamam ama ama bu emekli olmazsa Cumhurbaşkanlığında oyu verdik. Tamam bunu başımızdan eksik etmesin ama bunda bu sefer ders vereceğiz. Bu belediye diyor, yerel seçim diyor, ne olacak diyor ya.
öyle şey var mı ya?
Ve dediklerini yaptılar. Ben S S K'dan çıkardım ya işte yani.
yetmiş beş işte o zaman çalıştığım zaman söyledik ya, evet.
Söyledim ya bakana da ben dedim ki yani
İl bazında mı Ahmetciğim?
Bakanlık.
İl bazında mı?
yetmiş beş bin yok yok sadece merkezde emekli var
Hayır, merkezi. Ha, merkezde. Ha.
Merkez merkez
yani.
Evet.
Bir de İhsan abi ne biliyor musun?
merkezde yetmiş beş bin.
otuz dokuz bin beş yüzü de on bin altında maaş alıyor. Kütahya'da bir de öyle oran var.
Yani otuz dokuz bin beş yüz belediye başkanı olacak bir rakam yani.
Yani yarısı
O hepsi var ya, onların oyu bir yere verseler belediye başkanı seçer yani on bin altındaki emekliler.
Bitti. Bitti.
Bir de onların hanımları var. Yani hepsi şey değil ki, ne o?
Ailesi var.
Ee, emekli değil ki, hanım emeksiz ya. Emekliği yok yani. Böyle bir emekli maaşlarında biraz önce konuştuk, bir adaletsizlik var. Onu adaleti düzeltmek lazım. Yani üç bin altı yüz prim yatıranla dokuz bin prim yatıran aynı olmamalı. Onların muhakkak bir dilimleri, yani yatırdığı prime göre, yatırdığı gün sayısına göre, senesi, çalıştığı senesine göre oranları bakanlık düzenlemeli, adalet sağlamalı. Ben demez, ben üç bin altı yüz prim yatırdım, bu kadar maaş alıyorum demez. Bunu tamam etmez lazım. Şimdi yirmi bin liraya çıkardık biz. Daha önce de işte beşti, dört buçuktu, yedi buçuğa çıkardık, bir adaletsizlik. ona çıkardık, adaletsizlik. on ikiye çıkardık, adaletsizlik. Şimdi yirmi oldu, yine adaletsiz. Niye? yirmi alan aynı alıyor. yirmi alan aynı alıyor. Ama o dokuz bin, on bin prim yatırmış adama. Yazık yani şimdi yani. Vatandaşın yanında olmamız lazım.